Sevgili dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir cante değerlendirmesiyle birlikte sizlerleyim arkadaşlar. 19 Temmuz 2023. Videoyu kesmeden elimden geldiğince Cante'deki durumu net bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuzda kesinlikle yatırım tavsiyesi bulunmayacağını, söylemlerin tamamen eğitim amaçlı, bilgilendirme amaçlı olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz yasal uyarıyı lütfen bir kez okuyun. Kesinlikle bu videoda al sat tut tavsiyesinde bulunmuyoruz. Şimdi cante hakkında şöyle bir durum var. Cante popüler olunca, cante aranınca sosyal medyada paylaşım yapan, video çeken bazı arkadaşlar var. Şimdi biz de video yayınlıyoruz ama bakın biz ilk videomuzda söylediğimizin arkasındayız arkadaşlar. İlk videoda söylediğimizin arkasındayız. Birazdan bazı cümleler kuracağım. O cümlelerde ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksınız, anlayacağınızı düşünüyorum. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Cante'deki düşüş başlangıcı nedir? Bazı arkadaşlar YouTube'da, sosyal medyada paylaşımlar yapıyor. Vay efendim, mahkeme kararı madem etkili oldu düşüşte, ODAŞ niye düşmüyor? Bakın buna çok net bir açıklama getireceğim ben. Ben de bir soru soracağım. O soruya da o arkadaşlar, o paylaşımları yapan arkadaşlar cevap verirse sevinirim. Şimdi ODAŞ'ın, şu anda arıyorum cep telefonumda arkadaşlar. ODAŞ'ın sermayesi 1 milyar 400 milyon lira. Bakın ODAŞ'ın sermayesi, ODAŞ niye düşmüyor ona cevap veriyorum. ODAŞ'ın sermayesi 1 milyar 400 milyon lira. Fiili dolaşımı %77.22. Yani ODAŞ'ın Borsa İstanbul'da işlem gören 1 milyarın üzerinde lotu var arkadaşlar. Şimdi net bir soru. 1 milyarın üzerinde lotu olan bir şirketin hisseleriyle oynayabilir misiniz? Tahtacı olarak oynamanız neredeyse imkansızdır. İmkansıza bir tık yakındır arkadaşlar. İmkansızdır. İkinci soru. ODAŞ niye düşsün? ODAŞ Cante'den ibaret mi? Bakın ODAŞ'ın 2, 4, şu anda cep telefonunu açık sayıyorum. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane iştiraki var arkadaşlar. ODAŞ'ın ortak olduğu ve büyük çoğunluğunun sahibi kendisi olduğu 17 tane şirket var ve cante bunlardan sadece bir tanesi arkadaşlar. Cante sadece bir tanesi. Şimdi bazı arkadaşlar işte soruyorlar, ODAŞ niye düşmüyor madem mahkeme kararı var falan filan. Ya arkadaşım, Sen bu soruyu sorarak cidden borsadan zerre anlamadığını düşünüyorum ben. Borsadan anlayan biri 1 milyarın üzerinde lotu bulunan 17 iştirakinden sadece bir tanesinde olumsuz bile değil, bakın olumsuz bile değil, yeniden görülecek bir mahkeme kararı olan bir şirket üzerinden ODAŞ'ın niye düşmediğini soruyorsan sen borsa videosu çekip de yatırımcıları yanlış yönlendirme kardeşim. Yazıktır, günahtır ya. Arkadaş şurada grafikte ters omuz baş omuz arıyor, günlüğe giriyor olmuyor, 4 saatliğe bakıyor olmuyor, bulamıyor. Omuz baş omuz arıyor, bulamıyor. Arkadaşlar biz omuz baş omuz bilmeyiz. Biz ilk günden beri dedik ki bu şirkette destek ve direnç bölgeleri, bu şirketin faaliyeti, bu şirketin karlılık durumu, bu şirketin lot sayısı, bu şirketin efendim finansalları, biz hepsini söyledik. Ya bizim için önemli olan bunlar arkadaşlar. Biz desteğe dirence bakarız. Ama şöyle bir durum var bakın. Mahkeme kararı mevzusuna bir kez daha geliyorum. Bu şirketin üzerinde mahkeme kararını kullanarak oynayan tahtacı var. Arkadaşlar net söylüyorum. Bu şirketin üzerinde mahkeme kararını kullanarak oynayan tahtacı var hissenin üzerinde. Şimdi bakın. Şurada bir yükseliş trendi var mı? Grafikten az çok anlayan herkes bunu bilir arkadaşlar. Burada artık düşeni kırmış. Bakın burada bir düşen var. Düşeni kırmış. Şurada bakın düşeni kırmış, yükseliş trendine başlamış. Madem mahkeme kararı etkili değil, ben bu soruya cevap arıyorum. Az önce dedim ya bir soru soracağım diye. Ben sadece bu soruya cevap arıyorum. Madem mahkeme kararı etkili olmadı, yükselen trend şu kadar bozulur, bu kadar bozulur. Çok sert bir şekilde niye bozuldu? Nasıl aynı güne denk geldi bu bozulma? Nasıl oluyor da KAP bildiriminin geldiği güne bu bozulma denk geliyor? Ben bu soruya cevap arıyorum. Bu soruya cevap verebiliyorlarsa ben Cante hakkında bir daha kesinlikle video falan yayınlamayacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim şirketin önümüzdeki günlerde şirket hakkındaki hisse senetleri hakkındaki beklentimize. Arkadaşlar Cante'de şu düşüşten itibaren aynı aracı kurum satış yapıyor. Ben bunu net bir şekilde izliyorum, görüyorum. Derinlik izleyen varsa derinlik izleyen arkadaşlar görüyordur. Şu düşüşün en büyük sebebi tek bir aracı kurumun sert bir şekilde hisse senedi satması. Bakın şurada dündü işte, dün yanılmıyorsam 4 milyonun üzerinde hisse senedi sattı aynı kurum. Şurada bugün bile hisse yükselmiş. Bakın hisse yeşil kapatmış. Yeşil mumla kapatmış, yükselişle kapatmış.
Ona rağmen aynı aracı kurum 1,5 milyon lot sattı arkadaşlar. Şu anda cep telefonumda yine Cante hissesine geliyorum. Gördüğümü sizlere aktaracağım. Videoyu kesmeyeceğim dedim. Kesmeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Cante'deki bugün aracı kurum dağılımına bir bakalım. Aracı kurum ismi de vermeyeceğim. Sadece sayıları mümkün mertebe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bakın bahsettiğim aracı kurum 1,5 milyon dedim. Akşama doğru herhalde seans kapanışına yakın yine satış yapmış. 2 milyar 339 milyon net rakam veriyorum. 673 lot arkadaşlar. %44'ünü bugünkü satışın %44'ünü tek bir aracı kurum ve bu düşüşteki en büyük sebeplerden biri aynı aracı kurum. Aynı aracı kurum, bakın aynı aracı kurum. Şimdi dediğimiz gibi bu düşüş bir aracı kurumun buluttan nem kapması, mahkeme kararını bahane etmesi, adına ne derseniz deyin. Burada bunun ana düşüş sebebi var. Şimdi ikinci bir sorumuz şu. Arkadaşlar bugün bir aracı kurum da en çok alan %20'lik bir bölümünü almış hisselerin. 1 milyon 105 bin 28 lot almış. Arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Bu insanlar keriz değilse buradan lot almazlar arkadaşlar. Buradan lot almazlar. Ha diğer aracı kurum, satan aracı kurum daha da düşürebilirse biz yine söylüyoruz. Bugün 1,5 milyon lot sattı. Yarın elinde varsa biraz daha lot satışı gerçekleştirir. Biz desteğe dirence bakacağız. Destek ve dirence bakacağız. Bugün destek üstü bir kapanış geldi ama mumun tamamının bir destek üstü kapanışa ihtiyacı var. Formasyon mevzusu. Şuradan sonra tahtacı bu oyunu bitirir. Biz ondan sonra formasyona bakarız. Fincan kulp mu çizecek? Üçgen mi çizecek? Yükselen trende mi geçecek? Ne yapacak? Formasyona omuz baş omuz mu artık ne olursa formasyona ondan sonra bakacağız. Burada bir tahtacı oyunu var. Dünkü videomuzda da söyledik. Bugün de söylüyoruz. Ha şöyle bir durum var. Destek altına inmemesi güzel 1. Hacimli 2. Bakın hacim var. RSI yukarı kırılmış 3. Şimdi Cante'den önümüzdeki günlerde ne yapacak, ne edecek? Şu direnç üzeri, destek üzeri kapanışın birkaç mum daha gelecek. Biz ondan sonra yolumuza bakacağız. Biz öyle formasyonla mormasyonla vay omuz baş omuz bilmem ne vay odaş niye düşmüyor'la yol almayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Cante'deki durum bu. Bugün de bu şekildeydi, anlattığım gibiydi. Odaş'ın düşmeme mevzusunu inşallah net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani bu kadar mantıksız bir şey olamaz arkadaşlar ya. Cante mahkemelik oldu da 17 tane iştirakinden biri Odaş niye düşmüyor? 1 milyarın üzerinde lotu olan bir şirketten bahsediyoruz. Odaş niye düşmüyormuş?
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer borsaya bu açıdan bakarsanız, hisselere bu açıdan bakarsanız bence yanlış yol alırsınız. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bizlere desteğinizi gösterirseniz sevinirim arkadaşlar. Şu trendin niye bozulduğuna, mahkeme kararıyla aynı güne nasıl denk geldiğine cevap verirlerse de o yatırımcıyı yönlendiren arkadaşlar sevinirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.